Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, Pir Efendimiz Muhammed Esad Erbili Kuddise Sırruhu Hazretleri'nin Risale-i Esadiye ve Fatiha-i Şerife Tercümesi isimli eserinden kaldığımız yerden altıncı bölümden devam edelim inşallah. Halka-i zikrin fazileti, yani halka halinde zikir yapmanın fazileti. İmam Ali radıyallahu anh'a zikir meclislerinden sual edildiğince, edilince o meclisleri övdü, oradaki teşvik etti ve şöyle dedi ki Hazreti Ali kerremallahu veçhe ilmin kapısı. İnsanların Allah'ı zikir ve Allah, Allahu Teala'nın üzerlerindeki nimetlerini tadat edip hatırlamak için toplanmalarından daha faziletli hangi şey olabilir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabı halka halka olarak toplanırlardı da Allahu Teala'yı zikrederlerdi. Resulullah Efendimizin ashabı halka halka olarak toplanırlardı da Allahu Teala'yı zikrederlerdi. Bir defasında Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onların bu hallerini, seyir sülüklerini gördü ve o kadar hoşuna gitti ki onları Allahu Teala'nın Refik-i Ala'da has melekleri arasında zikrettiğini, onların ehli kerem olduklarını, günahlarının affedilmiş olduğunu, nefisleriyle cihatlarının neticesinde ganimetlerinin cennet ve cemalullah olduğunu buyurduğuna Allah'ı şahit gösterdi. Hak Teala meleklere karşı onlarla övünür ve nezdinde bulunanlara onları zikreder. Onların halka halkaları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Riyazul Cennet, cennet bahçeleri diye isimlendirilmiştir. Onların zikir meclislerinde iken melekler kanatlarıyla örter, rahmeti ilahiye kuşatır, kalplerine huzur dolar ve onların günahlarına karşılık sevap yazılır. Zikir meclislerine. Onlar öyle bir cemaattir ki onlarla beraber oturan katiyen şaki olmaz. Kıyamet gününde onların yüzlerinin aydınlığı bakanların gözlerini kamaştırır. Enbiya ve şüheda onların Hak Teala Hazretlerine olan yakınlıklarına ve Allah katındaki in, makam ve mertebelerine gıpta ederler. Sübhanallah. Enbiya ve şüheda, yani peygamberler ve şehitler ki makamları en yüksek olanlar, Hak Teala Hazretleri'nin onların yani zikir meclislerinde bulunanların Hak Teala Hazretlerine olan yakınlıklarına ve Allah katındaki makam ve mertebelerine gıpta ederler. Hatm-i Hace'nin halka ile yapılması. Toplu halde halka zikir ve hatme yapmak meşrudur ve sünnettir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde Estaizu billah, Bismillah.
Ve asbir nefseke ma'allezine yed'ûne rabbehum bil gadâti vel aşî yuridûne vecehe. Sadakallahu azim. Sabah akşam Rablerinin rızasını dileyerek ona yalvaranlarla beraber sen de sabret. El-Kehf suresi ayet yirmi sekiz buyurmuştur. Ebu Davud Beyhaki ve diğer muhaddisin Ebu Said-i Hudri radıyallahu anh'den şöyle rivayet ederler. Muhacirinin fakirlerinden bir cemaat arasında oturuyordum. Birisi de bize Kur'an-ı Kerim okuyordu. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş de biz farkında olmamışız. Onu görünce Kur'an okuyan sükut etti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem selam, selam, selam verdi ve dedi ki, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem selam verdi ve dedi ki, ne yapıyordunuz? Dedi ki, Kur'an-ı Kerim dinliyorduk. Bunun üzerine şöyle buyurlar: Allah'a hamdolsun ki ümmetimden kendileriyle beraber sabretmekle emrolunduğum fukara zümresinin kendine yakın kullarından kıldım. Ve bana onlarla beraber yetinmemi yukarıda zikredilen ayet-i celilesiyle emretti. Ravi diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bizim içimizden birisiymiş gibi kendisi de meclisimizde Rabbinin huzurunda bulunduğu gibi tevazu ile oturdu. Yaptığımız şeye teşvik edip mübarek eliyle de işaret ederek halka yaparak oturun buyurlar. Onlar da derhal Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzurunda halka yaparak otururlar. Yani halkayı zikre Resul Efendimiz de dahil oluyorlar. Elhamdülillah. Yani bu ashab zamanında var mıydı yok muydu? Ya bu da açıkça belli. Camilerde topluca yapılan zikir. Son devir Osmanlı alimlerinden Kayseri Müftüsü Ahmet Remzi Efendi'nin bir fetvası şöyledir. Soru: Cami ve meclislerde riya ve süm'a korkusu olmadığı, namaz kılanların, uyuyanların incinmelerine sebep olunmadığı takdirde Müslümanların cemaat halinde cehri zikir yapmaları şer'an caiz ve mendup olur mu? Cevap: caizdir ve en faziletli ibadetlerdendir. İbn-i Abidin bu konuda şöyle demiştir. Mescitler farz ve nafile namazları kılmak, zikir yapmak ve ilim öğrenmek için bina edilmiştir. Dürr-ü Muhtar Kitabül Cenaiz. Hamevi haşiyesinde dipnotunda İmam Şarani'nin şöyle dediği nakledilir. Mescit ve benzeri yerlerde cemaatta zikrin müstahap olduğunu bütün halef ve selef uleması ittifak etmişlerdir. Ancak zikir yapılırken namaz kılanların, Kur'an okuyanların zihinlerini karıştırılmaması ve mescitte uyuyanların rahatsız edilmemesi lazımdır. İbn-i Abidin Reddül Muhtar Alet, Alet Dürril Muhtar.
Şimdi tabi camilerde zikir yapılması böyle bir zamanda camilerde elbette zikir yapılmaz. Daha yakın zamana kadar yani zikir yapanları içeri atıyorlardı. Hapse atıyorlardı Cumhuriyet'ten sonra. Şimdi camilerde tabi zikir yapan bazı cemaatleri gördüm ben. Onlar şöyle yapıyorlardı. Biraz da menzile bağlı olan cemaatler herhalde. Afyonkarahisar'da gördüm. Yani cemaatin çıkmasını bekliyorlar. İmam da tanıdık tabii. Cami imamı da belki kendi sofilerinden tanıdık olsa gerek. Yani insanlar camiden dağıldıktan sonra orada hatmi hacı yaptıklarını birkaç yerde gördüm yani. Bu şekilde olabilir cemaat dağıldıktan sonra. Zaten camide uyumaz. Ondan sonra hatmi hacı yapılıyorsa caminin başka kısımları varsa orada namaz kılınabilir. O onların zikir yaptıkları camide öyle bir camiydi. Genişti, altı üst olan, sağı solu olan, yani zikir yaparken de namaz kılınabilecek bir camiydi. Böyle camilerde yapılabilir. Aslında tabi tekke ve dergahlarda yapılsa daha güzel olur. Tekke ve dergahlar şu anda kapalı olduğu için yani evlerde yapılması en güzeldir. Yani müsait evlerde yapılması en güzeldir hatmi hacilerin. Ve âhiru da'vâhum enilhamdülillahi rabbil alemin.